İç savaş var, dış savaş var. Türkiye için söylüyor. Yani gördüğü rüyaları söylüyor. Adam ümmi bir adam. İç savaş var, dış savaş var. Ben 1000 tane belki çıktığını denediğim bir şey olduğu için korkuyordum. Ve korkuyorum ama 10 senedir, 15 senelik laflar bunlar. Ama geldiğimiz süreçte bir yakınlaşma görüyorum. Şimdi ben milleti korkutacak, hurafe anlatacak bir adam değilim. Ama bu kadar olmamıştı. Bu kadar yakına gelmemiştik. Yani Alevi, Sünni denendi, tutmadı elhamdülillah, o denendi, bu denendi, Türk, Kürt denendi, olmadı. Ama şimdi bu şehitler durumu devam ederse milleti de zapt edemiyorsun yani. Milleti de zapt edecek şey kalmıyor. Ha, birkaç günde olanlara baksana. Yaktı yıktılar. Şimdi bu nereye gidiyor ya? Burada. Müslüman Kürtler en çok bundan zarar görüyor. Bu insanlar burada da varlar. Geçen mesela neydi o? Birol Cengiz şehit. Kürt. Asker. Asker. Bunun babası Fadıl Cengiz. Bu adam, tebrik ediyorum bu Fadıl Cengiz kardeşimi. Vatanın bütünlüğü için, bölünmemesi için bir konuşmalar yaptı. Oğlu şehit olunca, o PKK'ya ne kalleşler dedi, neler dedi, o adamı korumaya almak lazım. Yetkililere söylüyorum yani. Mutlaka o adama korumalar verin. Adam ne haberlere çıktı alenen. Ben oğluma dedim bunlar kalleştir, olmuştur. O oğlu illa işte ben şehit olacağım, illa savaş edeceğim vatan için, vatan için. Kürt yavrumuz. Kürt yavrumuz bu. Onun için sen efendim böyle Müslüman Kürtlere terörist gözüyle bakmak, muamele etmek asla doğru değildir. Bak onların da şehitleri var, Kürt şehitler yakılıyor. Bu Fadıl Cengiz'in bilmiyorum haber internete düşmüş müdür o konuşma, vardır. Bunu bir dinleyin ya. Bu adamı bir dinleyin. Bütün cemaat ya bunu bir dinleyin. Bir Kürt olarak bunların ne kitapsız olduğunu, Ermeni ve İsrail adına bunların iş yaptığını, adam orada yaşayan biri olarak neler söylüyor. Şimdi bu insanları biz korumamız lazım ya.